Dudaklarım o kadar mor ki kanka.
Merhaba.
Merhaba.
Günaydın.
Günaydın.
Bugün Hansel Gretel demeyeceğim. <laughs> Ameliyat Heloise.
Eloise.
Heloise.
Obalar.
Abo <laughs> Dilara Abolar diyor.
Neydi? Abelois.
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 Abelois günü. Gökalp nasılsın? Bugün tıraş da olmuşsun.
Evet oyun tıraşı oldum. Çiks.
Hmm. Yakışmış.
Heyecan, heyecanlı hiç değilim.
Ha.
İçeri girip uyumak istiyorum biraz.
Peki Tragus'unu çıkaracak mısın?
Evet.
Esin Coştu sen?
Açım.
Afiyet olsun.
What's your name?
Günaydın. <laughs> Yine Hazreti Gülse Kaya'nın vlogunda olmaktan gurur ve onur duyuyorum. Ee, güne kahveyle başladık.
Harika.
Güzel olacak, çok güzel olacak.
Evet.
Çok tatlılar. Mükemmel bir oyun.
Ve şanslarına bugün hava da çok güzel ya.
Oğlum
İnsan
Evet, çok tatlı
hava ne kadar
için.
bir hava var.
güzel ya.
Evet. Değil mi?
Çok şanslıyız gerçekten.
Evet. Bugün güzel geçecek.
Yani her şeyi ortaya.
Bilmiyorum çok gerginim.
Diyeceksin ki Abelard sen beni niye terk ettin? Ben Tanrı ben Tanrı'ya inanmıyorum.
Affedersin senin ağzına tüküreyim.
Bilmem ne saçmalayacaksın.
İnanmıyorum. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ya bilmiyorsan bilmiyorsan ben de
Yolda
Ya ben
bilmiyorum.
gelirken senin repliklerini attım lan kafamdan.
de Kanka ben de seninkileri, ben seninkileri ezbere biliyorum zaten. Ben kendiminkileri bilmiyorum.
Ya son 15-20 akışta çok iyisiniz. Yine öyle.
15-20 akış gördün mü lan sen konuşuyor.
Gördüm tabii ki de. Za- Yine öyle olacaksınız. Yani biz ezberimizi unutmadıysak kadın oyunlarında ki ben unuttum bu arada iki cümle.
Yolda gelirken neyi attım ben ya?
Siz asla
Yazmayacağım onu.
Hayır, sabatsızlıklarıdır.
unutmazsınız yeter.
Yani.
Ha, Kadınların en büyük yanıtlarından
Masaj yapacağız.
Biliyorsun işte.
çektim.
Oh yeah, evet.
Yusra ile Meliha geliyor mu ve örtü getirdin mi?
Ne örtüsü?
Ha üçlüymüş.
Şimdi kulise giden Z. Hira mağarasına giriş. Oba. Gökalp giymiyorsun değil mi? Tamam.
Abla saçı
Merhabalar. Burası kulis.
Merhabalar.
Buradan da şey yapabilirsin, çıkabilirsin.
Çıkılmıyor kapamışlar.
Evet ama hava almak için güzel. Merhabalar.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Hello.
Gayet güzel bu arada kulis. Küçük ama en azından ışıklandırması falan çok iyi.
Güzel ya evet.
Evet.
Ben kıyafetlerimi asacağım.
Bak şurada hava alabilirsin kanka. Sadece şöyle bir <laughs> şey yapabilirsin.
Aa,
Aa şöyle de var.
Evet şeyden.
Koltukta mı?
Aa koltukta. Selen gel valizi alalım.
Tamam geliyorum.
Şimdi ise teknik... Ha, burası sahne.
Arkadan geçiş yok zaten duvar olacak ya.
Woo. Şurada bir tane daha kulis var ama orası çok kötü. Diğer tarafı kullanıyoruz genelde.
Maksimum Ya. Ne?
Koltuklar. Teknik oda. Evet, e, az önce pantolonumu yırttım. Şurada bir tane çivi var. Oraya sırtımı day- dayadım ve kalkarken sıkıntı yok değiştirdim.
Giriyor.
Bir yandan dekora devam.
Ne gerek var o üçe? Bu kadar.
Bir tane daha çeksene. Bence de bir tane daha olsun ve şöyle.
Oy.
Merhabalar.
Merhabalar.
E, Ramazan Ramazan.
Tamam uzak durun bir tık daha.
Allah'ım ya. Ramazan Ramazan oluyor mu böyle Gökalp? Gökalp kendine gel. Daha çok kahve iç.
Uykum geldi.
Hayır daha çok kahve iç.
Tamam.
Aynen daha sağlam oldu.
Ay. Kaldıralım mı dursun mu?
Ee, şey boyama işini böyle mi
Kanka şunları yamultabiliyor musun?
Boyamayı yanlarını mı
deneyeyim?
Çıkanları.
boyayacağız?
Hadi dikkat et. Dikkat et. Güzel git. Dikkat et. Işıklara vurma.
Salih kombini çok güzel.
Teşekkür ederim. Ee, tek şık kombinim bu.
Rica ederim.
Hani resmiyet içeren tek kombinim.
Gerçekten. Bir dakika çok özür dilerim. Bakayım. Evet. Gayet iyi. Fatma senin de kombini iyi ama galiba değiştireceksin bunu.
Ben değiştireceğim.
Ha tamam.
Zeren peki çeken saçım hakkında ne düşünüyorsun?
En iyisi.
Kafama kafama fes girmesi
Ne boya mı bu?
Hı hı.
için saçımı kestirmek zorunda kaldım.
Tamam.
Hacımızı boyayacağız.
Saçı mı?
Hac.
Haç. Ha.
Bıyığımı kes, bıyığımı kestirmek istemiyorum.
Ben içeri boya yapmaya gidiyorum.
Bıyığımı istemiyorum.
Tamamdır.
Bıyığımı istemiyorum.
Kaşlarını bile.
Merhabalar.
Ee, boyuyorum.
Şuraya dikkat et.
Aynen uçlarına dikkat ederek boyayın.
Tamam.
Olmadı ışıklara vurma.
Ee, bir şey diyeceğim. Şuralara girmiyorum.
Herkese merhaba.
Neresi? Bu mu?
Makası nereye koymuşlardı?
Aa dur tamam.
Yö- yönetmenim.
Ya getir.
Buralara girmiyorum.
Bir dakika.
Zaten görünmüyor.
Merhabalar.
Merhaba.
Geçmiş olsun bu arada hepinize. Tüm ekip hasta.
Teşekkür ederiz. Sesim böyle çıkıyor.
Oo senin ses var ya. <laughs> Çok hastasınız. Sen kendinize dikkat edin. Ne demek? Yardım lazım mı? Şu an ne olacak?
Şu an bunları kaplayacağız.
Tamam.
Şu e, duvarı sabit tutmak için arkasına koyulan şeyin adı neydi ya?
Tamamdır. Nesne kan.
Dağ başında.
Dağ başında soğuk varmış.
E, sulandırmadan boyamışım da.
Harbiden kombin tam öyle. Irgat oldu bugün.
Deniz sinirli. Değil mi? Dur.
Peki Sefa oruçlu musun?
Evet.
Ama kanka yeter ya.
Ne yeter lan?
<laughs> Bugün bak.
Kanka, kanka bugün çok yaşadım. Çok yaşamadık mı? Yeter ya.
Çok boya gidecek sulandırmazsam o yüzden.
Of of of. Dekorlar.
Tamam tamam okey mantıklı.
Bu da buradan geri çıkardı da neyse.
Gurur dolu bakış ama yorgun. Az kaldı.
Ee, su var mı bana acil mineral lazım.
Su. Kuliste var bir de orada şey e, poğaçalı yerde vardı.
Zaman.
Yoksa bizim konuşmamız gibi mi yapacaksınız burayı?
Şimdi iki gönüllüye ihtiyacımız var.
Aha deli bayramı zamanı.
Hayır siz değil siz değil. Siz gel.
Mesneti şey yapmak için mi? Duvarı tutmak Tutarız.
Evet, he, duvar tutmaya.
Şey,
Eko, Ozan, Ozan,
Hadi Ozan gelin.
Kombine bak kafayı yiyeceğim.
Geçit vermez duman kar mı?
Merhaba. Meçe her dekorda varsın. Her nakliyede varsın.
Kalem var mı?
<laughs> Sadece bu kadar.
Tut sen de.
Tuttum.
Kalem, kalem, kalem.
Baba. Adem yayın duvar yapıyor.
Kalem kalem, kalem yok mu? Kalem ne yapacaksın ki? Çizgi mi? Ha? Çizmedik mi? Aa büyüğü hiç ellemedik. Yok çizdik olmuş işte bak.
Ha varmış tamam tamam.
Vallahi ben gördüm. Bekle. Çok eminim gördüğüm o yüzden. Hiç panik yok.
Ee, şu an için lazım değil de olursa bulursan getir.
Ha, alsana ya.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Ha. Gülse Kaya şu an duvar tutuyor. Evet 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 evet. Evet, evet o zaman
Hem sana da rahat olur. O zaman şöyle gitsene kanka. Şu tarafa şu tarafa. Şöyle çeke çeke. He, he, onunla beraber. Yok sen sabit dur Gülse. Şöyle dönün. Hafif, hafif çapraz olun.
Gökalp çok gergin, çok sinirli. Neden bu kadar sinirli anlamıyorum. Kaan şu an iç işleri konumunda o yüzden nötr duruyor. Zeynep şu an çok hasta sesi çıkmıyor.
Evet, kullanırız. Olur.
Boyalı kısmı kesip ABELARD'ınkinin dördün etrafına
Deniz Bayar donuk, Şehriban üzgün, sinirli, yorgun.
Olur. Çok
Gülse Kaya çok mutlu.
Her tarafı avdı sarmış. Düştü düşme tora. Ceylan gözlüm düşme tora. Ceylan gözlüm düşme tora. Ceylan gözlüm kaşlarının karasından.
Sayın afiş tasarlayan e, şeyimiz, asilimiz Ayşenur Taşdemir şey yaptı.
Evet, evet, evet.
Şöyle. Bu oyundan sonra çıkacak değil mi bu vlog? Hani bu <laughs> secret bilgi.
Evet. Tabii ki canım. Şu an editleyemem hemen.
Evet. Sayın Gülse Kaya nasılsınız?
İyiyim Deniz Bayar. Siz nasılsınız nasıl?
Çok iyiyim.
E, Ben çok komik bir hikaye anlatabilir miyim?
Tabii ki.
E, gruba ihtiyaç listesi yazılmış.
Aha.
İşte Photoshop fotoğraf söylendi.
Bana ne olur düzgün bir makas
Altta da hurmalar yazıyordu. Ben hurma fotoğrafı çıkarttım sandım.
Gerçek hurmalar diye şey var ajans.
Ama hurmalar yazılmış.
Ben de öyle anladım.
Şey-
İlk bu arada. Hurmalar dediniz ya ben diyorum ki bizim oyunda hurma ne alaka biz Hristiyanız.
Gerçekten.
Daha komik bir şey söyleyeyim. Az önce şurada pantolonu yırttım.
<laughs>
Gittim yenisini aldım sonra ya.
Yeni pantolon mu?
Ha. Kanka öyle bir gezeyim. Popom yırtık. Hiç hoş değil.
Nasrettin Hoca bir gün çarşıya çıkmış. Demişler ki hocam.
Hocam senin karın çok geziyor. O demiş ki yok ya çok gezse bizim eve de gelirdi. Favori, favori Favori fıkram.
Kaan'dan şakalar.
En iyisi bu.
E, tencere doğurur mu fıkrası benim favorim.
Yok değil mi? Makas Ebrar bu arada.
Şöyle yapınca
Ya da gördüğümü zannediyorum.
Tamam bir şey olmaz bir şey olmaz gel.
Yönetmenim.
Ben kesebilirim.
Saçımı buradaki fotoğraftaki gibi şuradan bir tutturup böyle volüm verip şöyle mi yapmasak o zaman?
Ne onlar kına gelirsin.
Yap- yapmayalım yapalım ne?
Bu arada ben de öyle düşünmüştüm zaten. Şuralardan silip bam yapalım senin saçlarına.
Evet. Değil mi?
Açık olsun. Hatta e, olur.
Su dalgası düşündük biz. Ama getirdi şey Zeynep.
Sude'yi ne zaman getirecek onu? Tamam.
Yönetmenim biraz kötü kestiniz sanırım.
O düzleştirici getirdi.
Ne?
Biraz kötü kestiniz sanırım.
Seni bir keselim şimdi.
Ya aslında düzleşmiş.
Hiç beğenmedim. Bu AYD'ye çok fazla eleştiri gelir. Bu
Kanka Osmanlı döneminde e, nişan.
Siyah beyaz çete yaptırdık, çok kötü yaptı. Ben de bunu yaptım.
Bunu şeysiz hani
Bunu bana Ayşe attı gecenin ikisinde.
Bunu kendimiz indirdikten sonra
Dedim bu ne kanka?
Yok kara kalem gibi çok kötü.
Kara kalem de çok kötü çizdi kanka.
Yok bunu e, renksiz yazıcıdan da çıkartabilirdik.
Hayır. Ha evet. Ya da şey telefondan direkt siyah beyaz yapabilir.
O da olurdu.
Çizmişler, boş ver ya aman. O dönemde de çizmişler.
Ben hiç
Fuayede gelirse soru.
Aynen çizebilir ki.
ben A5 yağlı boya tablosu olmaz diye düşünüyorum.
Vardır canım her türlü Rönesans Rönesans değil.
Boyutunda yapmazlar.
Abi evet.
Bak bakayım. Öndeyiz. Öndeyiz. Şey burada
Şimdi öne gelsene. Sefa bir camdaza falan de.
Dağ başında son.
Gayet iyi. Çok iyi duruyor.
Şurada bak.
Ya yapma hayır.
Ayağı kesildikten sonra bir cambazdan.
Geçelim mi diğerlerine? Ha? Geçelim mi diğerlerine?
Gözleri görmez olan bir insana bir zamanlar güzel resim yaptığını söylemek hiç de hoş değil.
Artık o
İşte böyle bir şey bana yaptı.
Bana yaklaşma. Hasta olmayacağım.
Benden önderlik bekliyor.
Dün mektubu aldım bir tane mektubu okuyorduk. Gerisini Şehriban'ı biz getirdik.
Bir cambaza bacağı kesildikten sonra onu hatırlatmak. Bir ressama gözleri görmedikten sonra görmeyi söylemek hiç de hoş değil.
Hocam tamam ya rol girdik yeter ya. Daha ne yapalım? Daha nasıl
Biliyordum.
Hemlik geleyim mi hemliğe? Var mı? Yönetmen ölüyor, çocuk oyunu çıkmayacak.
Yüzde boğazımda kaldı.
Çocuk oyunu çıkmayacak.
Yapacak.
Son gazla bekliyormuş gibi.
Salih, Koetik'te ilk yılın ve 110 tane ekipte varsın. Neler hissediyorsun?
Evet. E, harika bir his. E, kulüpte daha 4 yıl daha kalacağım.
Harika.
Muhtemelen. E, evet, teşekkür ederim.
Allah kurtarsın.
Muharrem İnce pozu vereceğim. Dur.
Tabii. Salaktır fotoğraf çekeyim.
Tamam.
<laughs> Dur bir dakika şuradan ben bir de... Aa çay vardı.
Çay iç, çay içtin mi?
Şimdi içeceğim. Dur Salih'i çeksin.
Rahatsız mı oldun?
Evet.
Kaç tane alanım var? Kaç tane?
Bilmiyorum da gelmeden biraz temizledim. Sonra vlog yapacağım onları sileceğim.
Mantıklı.
Öyle yapıyorum. YouTube'a atıyorum daha kolay.
Oyunculara söylüyorum utanırlar mı sanmam bir kadın için da bekledim. Şurada oturamadım tekneye girmişliğim var. Hadi gidelim Zeynep.
Sen hakkın ödenmez Şehriban'ım.
Gidelim.
Sen, sen ne olur konuşma.
Ya kalkanla ya kalkan
Gidelim Agus. Gidelim Meri.
Sanırım gecede trompet sesleriyle ilgili birkaç şaka yapıldı.
Birkaç.
Birkaç tane.
Yenisini al içme.
Bizim anlayamayacağımız. Ozan anlayabilir mesela.
Ne oldu? Çay mı?
Çayım, çayım çok
Yok ya.
Ozan da daha yeni-
garip insülin kokuyor.
Oğlum çok büyük oyun.
Ne alaka kanka?
İğnenin kokusunu bilir misin?
Evet ne alaka? Dur hatta. Hmm. Merhaba. Ne- Evet.
Ya ben tutup Doğru.
<laughs>
Bir saattir cebelleşiyorsun ya.
Ee, merhaba arkadaşlar. Şu an Sayın Esin Çoşlu Esin Ç. Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim. Şunları bir çeksenize. Ne yapıyorlar orada ya?
Bura mı çok büyük geldi?
Orası benim yerim değil mi? Bir saniye. Herkes yerini bil.
Çok kalabalık yani.
Esin Ç'ye eee iksir hazırlıyorum
Anlaşmadık ama başta.
Salih yani arkada oturan arkadaşımız hem reji hem de teknik alt birim sorumlusu olduğu için zaten orada oturmak.
şu anda. Ne oldu?
Ben de orta oyunu fil çekerim affedersiniz de.
Wow. Al Esin'cim. Ramazan'da Ramazan'dayız. Fuayda gelecek sorulan bir tanesi neden Ramazan Hristiyan oyunu çıkıyor? Ben bunu bekliyorum.
Buna cevap. Buna cevap nedir yönetmenim?
Ben bunu sordum diye.
Tarih yoktu.
Vallahi bilerek yapmadım.
Bu ayrımcılık niye hepimiz kardeş?
Evet, Sefa neden bugün oruç tutuyor?
Onlar da bizim canımız, kardeşimiz değil mi?
Ben teknik alt Reji olmadan önce teknik alt birim sorumlusu olarak kulüpte iş yapmaya başladım.
Öyle mi?
İşte orası zaten hep benim yerim.
Öyle mi?
Sen gelip geçicisin ben kalıcıyım.
Çıkacağım sana şehriban gösterecek ne yapacağım.
Efendim aşkım?
Doğru lan sen aslında çıkabiliyorsun oraya.
Çıkabiliyorum. Saçmalama.
Ee, saat 4'e boş biletimiz var mı?
Var.
Varmış kanka.
Bir tane. Ama bende değil biletler.
Çay yok mu?
Ee, şu var.
Tamam.
O değil. O
Hayır o Adem'in. O Adem'in.
O Adem'in işte boş değil.
Ben size vereyim kanka.
Bu mu abi?
Evet.
Sana bence Adem'in sana.
Şey,
Şu boş değil mi ya?
Tamam be gidip alacağım Allah'ım ya.
Ee, neyse. E, Seneye ben bir bu kulüpte yükseleyim de Zeynep
Git.
Kanka öyle değil şu an çok rastgele veriyorum bilet. Öyle veremem. Kalan, burada kalanları veriyoruz şu an.
Dağ başında.
Meliha
Tamam yönetmenim. Ee, Zeren...
Getirdim.
Bir dakika ne diyecektim ya?
Tamam tamam sıkıntı değil no problem. Tamam.
Ne oluyor lan?
Seneye başkanlıkta şunun ağzını bunu kırdı.
Kanka eğer alabiliyorsan al.
Siz artık beni ilgilendirmiyor.
Kimin ağzını burnunu kırmam gerekiyor?
Çocuk oyununda taşlama yapıyoruz. Bu rejilik sistemini eleştiriyoruz tamam mı?
Kanka sen getir yine de yanında ya.
Bir daha söyle.
Çocuk oyununda taşlama yapıyoruz. Bu rejilik sistemini artık sayman sistemini eleştiriyoruz.
Ben sana atıyorum sen Emre'ye atarsın.
Mantıklı.
Sayman bana gelip böyle bir şey yani.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor. Aynen ben şu an Hazreti Gülsakay. <laughs> ben şu an Allah olarak buradayım.
Sen işlerinle uğraşılmayacağını öğreneceksin.
Slay.
Biz geçen sene Allah rızası
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim.
Sizin Allah da kahretmesin.
Hayır. Kendinle çeliştin. Şu an Gülse Kaya olarak oradaysa ben şu an arkadaşım olarak Gülse Kaya ile konuşabilirim.
Konuş.
Konuşuyorum şu an.
Konuş ben de sana bir şey yapıyorum.
Tamam ben şikayetçi değilim. Sen kendinle çeliştin.
Ben kendime çelişmedim.
Aynen salla.
Ben çok enerjiyim şu an.
Şehriban çok fena bir reji bu arada.
Öyle mi? Ben bilmiyorum görmedim.
Aşırı.
Çok merak ediyorum.
Çok fena bir rejisin.
Şunu Yusra'ya verip
İyi anlamda mı?
Her anlamda.
Ee, kulis işi olacak o zaman çağıracağım ben onları.
Tamam. Meliha daha gelmedi. O toplantı yeni
Şimdi deniz oldu bak öyle. Dağın başında soğuk varmış.
O pozu alabilir miyim?
Geçiyor.
Deniz.
Deniz şey Dağ başında soğuk varmış.
O pozu alabilir miyim?
Köylü şey he. Bana şu an Nuri Bilge Ceylan olduğumu söylüyor. STK Teknik Oda çok güzel. Ama nasıl yapılıyor bilmiyorum. Şimdi bir şeyler deneyeceğim. Bir şey de bağlanmıyor.
Gelip çöker yalnızlıklar Dört yanımda taş duvarlar Zindanım olur geceler.
Sadece şu ikisiyle işim var.
Aha. Sadece şu, şu ve şu.
Kamera görünce hissediyorsun direkt Salih.
Şunu keselim. Bu, bunu böyle yapmayalım.
Ah.
Bunu böyle yapmıyoruz. Durun.
Şurada ezber çalışılıyor şu an.
Niye ezber çalışıyorsun?
Atam. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Ütünüz varsa yapabilirim.
Yok canım sağ olasın. Sen oyuncuların hallet de öncelikle.
Benim işim bitti.
Sağ ol Osman eline sağlık.
3000 lira, 3000 lira.
Temizlik olarak konuşmamışsın.
Bir buçuk, bir buçuk. Üç bin. İki saate param hesabında olsun yoksa gelir dağıtırım. Oyna kadar. Hadi.
Ee, bir yerlere çekiştirip hemen ses işi
Heyecanlandım çok heyecanlandım.
Güzel güzel. Bu tatlı bir heyecan ama.
Evet.
Stresli bir heyecan değil.
Bu arada o kadar da heyecanlı değilim. Biraz şov.
Sahneye çıkacağın zaman birazcık gelecek ama tatlı bir heyecan.
Evet, büyük ihtimal tam çıkmadan önce gelecek.
Evet evet bende de öyle oldu çünkü.
Neyse ki ilk repliği ben atmıyorum. Esin atıyor.
Olsun canım. O da çok şey oluyor ama. Bize de Ayşe'ydi. Yine de heyecanlanıyordum ben girerken.
Evet ya.
Aydır 5 ay, 6 ay. Kız Eylül'de başladınız.
Beş buçuk ay oldu ya.
O zaman 6 ay. Oha. 6 ayda çalışıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim bugünkü story'm belli oldu.
Bize de göster bari.
E, kontrol etmem gerek.
Tabii ki. Yok yok her yerden gayet iyi görünüyor.
Nasıl fark etmez? Sağ tarafı daha böyle. Açı diyorum. Diğer maç daha içe doğru, bu daha bu tarafa. Ya simetri
Ya bir şey diyeceğim. Şu kızla uğraşma şu an.
Kendimi öldüreceğim.
Hemen ışık oyunu. O kanka Adem. Işık oyunu yapmıyorlar. Hatta hatta da ışık oyunu yapmaları lazım.
Üstleri getirin de bakalım.
Ya yeter.
Merhabalar, ben Adem Üner. Ee, büyük oyunu ekibi yönetmeniyim. Ee, küçük oyun ekibindeki bu dekor krizini gördükten sonra kendi oyunumdaki dekordan çok korkuyorum. Dekor zor iş ama dekor bizden sorulur.
Doğru. Bu adam e, 200 senedir ke- Koetik'te.
Evet.
26 sene öncesinde kuruldu ama yine de vardı. Ve o zamandan beri sadece teknik işlere bakıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Başka hiçbir şey yapamıyorum.
Sadece teknik.
Evet.
Evet. Siz olmasanız ne
Bana-
Bu kadar yetiyor gücümüz.
yapacağız?
Bana zorumu suyu göster, sana GTS'de imkansızı yapayım.
Eee.
Hamlet oynamak istiyorum oynatmıyorlar. Macbeth oynamak istiyorum oynatmıyorlar. Bize tek kişi kalıyor yapacak bir şey yok.
Aynen. Sen ha, merhabalar. Oo Seyit de geldi.